Eşşeyh ve telamizuhu seb'a. Eşşeyh ve telamizuhu seb'a. كان التلاميذ يدرسون العلوم الدينية على يد شيخ اسمه الحاج صالح مبارك. Eşşeyh ve telamizuhu seb'a. Hoca ve onun yedi öğrencisi. Şeyh kelimesi hem yaşlı hem profesör, bir tarikat şeyhi gibi gibi manalara geliyor. Kânet telamiz, öğrenciler idi. Yedrusun, ders görüyorlardı. El ulume diniye, dini ilimler dersleri görüyorlardı, tahsil ediyorlardı. Ala yedi şeyhin, bir hocanın eliyle, yani bir hoca tarafından. İsmuhu el-Hac Salih Mübarek, adı Hacı Salih Mübarek olan bir şeyh, bir hoca tarafından dini ilimler tahsil ediyorlardı. Ala yedi şeyhin, onun eliyle, yani onun tarafından, onun riayetinde, onun gözetiminde. Arada şeyh en yehtebira telamizehu seb'a. Fecâe yevmen yahmilu burtukalen. Arade istedi, irade etmek, Türkçe'de de var. Arade, yuridu, erid, la turid, murid, murad, iradetun. İstedi, eşşeyh, hoca, en yehtebira, denemek istedi, sınamak istedi. Telamizehu seb'a, yedi öğrencisini. Fecâe yevmen, ve bir gün geldi. Yahmilu, taşıyarak, burtukalen, portakal taşıyarak bir gün öğrencilerinin yanına geldi. Burada yahmilu hal, nasıl geldi? Portakal taşıyarak geldi. Burtukalen, portakal burada bir kamyon da olsa burtukalen diyebiliyoruz. Cins isim. Saymaya başlayınca ise burtukale bir tane, burtukaleteyn ya da ten iki tane, selase burtukalat şeklinde o zaman kapalı t'yi getiririz. İhtabara imtihan etti, sınadı, imtihane, iptela gibi. Muhtabar, laboratuvar bu kelimeden geliyor. Ve a'ta kulle vahidin minhum burtukaleten ve sikkinen ve kâle lehum.
Ve a'ta ve verdi. Kulle vahidin minhum onlardan her birine burtukaleten bir portakal ve sikkinen ve bir bıçak verdi. Ve kâle lehum ve onlara şöyle dedi. Burada burtukaleten niye geldi? Az önce söylediğimiz gibi artık bir tane demek istiyor. O yüzden burtukalen demiyor, burtukaleten diyor. أريد من كل واحد منكم أن يقطع البرتقالة التي عنده من غير أن يراه أحد. Uridu min kulli vahidin minkum. Sizden her birinizden istiyorum. Ne istiyorum? En yakta'a. Kesmesini istiyorum. Enden dolayı burası nasb olmuş. El burtukaletelleti indehu. Yanında bulunan, kendisinde olan portakalı kesmesini istiyorum. Min gayri en yarahu ahadun. Kimse onu görmeden, görmeksizin. Min gayr en yarah. Buraya min duni en yarah diyebiliriz. Zehebel evlad واختار كل منهم ناحية واختبأ فيها وقطع البرتقال. ذهب الأولاد çocuklar gitti. واختار كل منهم ve onların her biri seçti. Nahiyeten tenha bir köşe. واختبأ ve gizlendi, saklandı. Fiha orada. Ve kata'a ve kesti el burtukalete portakalı. İhtara seçti. İhtebe'e saklandı, gizlendi, ortadan kayboldu. Ve câe biha ila şeyhihi illa vahiden minhum. İsmuhu Cafer. Ve câe biha kullun minhum cümle böyle başlamıştı. Her birisi, o yüzden fiil tekil olarak devam ediyor. Câe geldi, bi, câe bi ile getirdi manasına geliyor. Biha'daki ha'da portakala gidiyor. Câe biha portakalı getirdi. İlâ şeyhihi hocasına, şeyhine. Her biri kestiği portakalı hocasına getirdi. İlla vahiden minhum. Onlardan, öğrencilerden birisi hariç. İsmuhu Cafer. İsmi Cafer olan bir tane öğrenci haricinde her biri hocasına portakalı keserek getirdi.
Fese'elehu şeyhuhu Ma baluke ya Cafer lima lem taqta el burtukale? Feecabehu tilmizuhu Cafer. Fese'elehu şeyhuhu, hocası Cafer'e sordu. Ma baluke ya Cafer? Senin halin nedir? Senin derdin ne Cafer? Lima lem takta? Niçin kesmedin? El burtukale, portakalı. Feecabehu tilmizuhu Cafer. Öğrencisi Cafer hocasına şöyle cevap verdi. Lima burada nedir? Li artı mâza. Niçin? Limaza. Lime kısaltılmış hali. Soru ması mâza harfi cerlerle bitiştiği zaman ma uzatması ne yapılmaz? Şurası yazılmaz. Lima. Amma yetesâelundaki an mâza yani neden soruyorlar birbirlerine derken amme buradaki ma'da şu elif ne yapılmıyor? Yazılmıyor. Lem muzari fiilin sonunu cezmeder. Ma baluke halin nedir? Durumun ne? Aslında karşısındakinin tahmin ediyor ama bilmiyormuş gibi soruyor. Ma baluke senin durumun nedir? Halin nedir? Buradaki ma soru ması aslında mecazi manada sorulur. Bel hal, durum, ma baluk halin nedir? Durumun nedir? Derdin nedir? Ya şeyhena talabte minni en aqta'al burtukale min dun en yarani ahad. Ya şeyhena, hocam, talabte minni benden talep ettin, talep buyurdun. En akta'a kesmemi, el burtukalete portakalı, min dun en yarani ahad kimse beni görmeden, kimse beni görmeksizin. Daha önceki sayfada min gayr en yarakum şeklinde geçmişti. Burada da min dun, ikisi de aynı manada görmeden, görmeksizin. فَكُلَّمَا ذَهَبْتُ إِلَى مَكَانٍ وَأَرَدْتُ أَنْ أَقْطَعَ الْبُرْتُقَالَ عَلِمْتُ أَنَّ اللّٰهَ يَرَانِي فَمِنْ أَجْلِ ذَٰلِكَ لَمْ أَقْطَعْ الْبُرْتُقَالَ. فَكُلَّمَا ذَهَبْتُ her ne zaman gitsem ila mekanin bir yere ve aradtu ve istesem en akta'al burtukale portakalı kesmek istesem alimtu ennallâhe yarani Allah'ın beni gördüğünü bildim, farkında oldum. Femin ecli zalik o yüzden de lem akta kesmedim, kesemedim. El burtukale portakalı kesemedim.
Kullema nedir? Cezmetmeyen şart edatıdır. Şart edatlarından ama ne yapmaz? Cezmetmez. Peki manası nedir? Dıkça, yaptıkça, ettikçe, gittikçe gibi cümlenin geneli hangisine uyuyorsa o şekilde çeviririz. Ya da her ne zaman, ne zaman gitsem şeklinde kullanılır. فَفَرِحَ الشَّيْخ بِهِ فَرَحًا شَدِيدًا وَأَعْطَاهُ مُكَافَأَةً ثُمَّ قَالَ لِسَائِرِ التَّلَامِيذ مَا رَأْيُكُمْ فِي جَعْفَرَ؟ فَقَالُوا لَقَدْ عَلِمْنَا أَنَّهُ أَفْضَلُ مِنَّا. فَفَرِحَ الشَّيْخ bihi farahan şediden. Feriha sevindi hoca. Bihi bu cevaba, buna. Feriha yefrahu neye sevindiyse bi harfi ceri alır. Ferihtu bi ru'yetik seni gördüğüme sevindim gibi. Öğrencisinin cevabına sevindi. Farahan şediden. Peki burada niye mastar ve ondan sonra sıfat geldi? Ne maksatla geldi? Ne kadar çok sevindiğini mef'ulü mutlakla anlatıyoruz. Mef'ulü mutlak yaptığımızda fiilin nesini koyuyoruz? Mastarını mansup halde koyuyoruz. Feriha ferahan. Burayı koymasak da buradaki fiilin manasını güçlendirmiş oluyoruz. Bir de sıfat koyarak onun niteliğini, sevinmenin çeşidi. Feriha ferahan şediden. Çok sevindi. Az sevindi de olabilir. Kalilen de diyebilirdik. Burada ne yapıyor? Nev'ini gösteriyor. Ve a'tahu ve ona verdi. Mukafaaten bir ödül verdi. Summe sonra kâle li sâirit telâmiz. Geri kalan öğrencilere şöyle dedi. Ma re'yukum fi Cafer? Cafer hakkındaki görüşünüz nedir? Onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Ma re'yuk fi. Şuraya gitsek ne dersin? Ma re'yuk fi zihab ile sinema. Sinemaya gitsek ne dersin? Kahve içsek ne dersin? Ma re'yuk fi şurb kahve gibi kullanılır. Fekalu öğrenciler dediler ki laqad alimna gerçekten de anladık ki ennehu Cafer afdal minna bizden daha üstün. Cafer'in bizden daha üstün olduğunu anlamış olduk diyorlar. Kulleme cezmetmeyen şart edatlarındandı. Her ne zaman ya da yaptıkça, ettikçe gibi manalara geliyordu. Cümlenin gelişine göre karar veriyoruz. Kullema araftu. Her ne zaman bilsem mi daha güzel yoksa kullema araftu. Öğrendikçe, tanıdıkça Gibi mi çevirsek daha güzel. Kullema araftu, öğrendikçe, araftu enneni la arif, kendimin bilmediğini öğrendim. Cehaletimi öğrendim. Kullema sahal mer'u, kişi gezdikçe dolaştıkça, ittesa'a ufkuhu, ufku genişler. Kullema ayette şöyle geçiyor. Kullema avkadu naran lil harb. Onlar savaş için ne zaman bir ateş yaksalar, yani savaşı ne zaman körükleseler, etfe'ahallah, Allah o ateşi söndürür. Söndürmüştür ya da söndürür şeklinde meallerde farklı geçiyor. İmam Şafii Hazretleri demiş ki, kullema eddebeni deher, zaman beni terbiye ettikçe, ne zaman terbiye etse, arani naksa akli, aklımın eksikliğini bana gösterir, gösterdi. Yani hayat beni ne zaman terbiye etse, bana bir ders verse, aklımın yetmediğini, aklımın eksik kaldığını bana gösterdi. Ve kullema izdettu ilmen, ve ben ilimce, bilgice arttıkça, zâdeni ilmen bicehli, ne kadar cahil olduğum konusunda bilgim de arttı. Biz kullema konusunu zaten Udemy'de işlemiştik. Burada sadece hatırlatmak istedik. Senuvasilu ameliyatina bil mıntıka. Bölgedeki operasyonlarımıza devam edeceğiz. Kullema iktadat hace. Ne zaman ihtiyaç gerekirse. İktada gerekti. Burada bir bilmece var. Ma huve şey ellezî kullema zâde nakasa. Bu bilmece ne diyor? Arttıkça eksilen şey nedir? Bunu size soruyoruz. Nedir arttıkça eksilen? Ma huve şey ellezî kullama ahadna minhu izdâde ve kebura. Ma huve şey ellezî kullama ahadna minhu izdâde ve kebura. Biz ondan aldıkça artan ve büyüyen şey nedir? Bunun cevabı hufra, çukur.
Hafara kazdı, hufra çukur, çukuru kazdıkça, çukurdan aldıkça içinden büyür ve artar derinliği, büyüklüğü. Peki kullema zade nakasa, arttıkça eksilen şey nedir? Bunu yorumlarda yazmanızı sizden bekliyoruz. Udemy'deki Arapça eğitim setlerimizin kuponuna şu görmüş olduğunuz adresten ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, Karn destek adresinde üç tane ayrı kupon var. Bunlar üç ayrı sete ait. yetmiş saatten fazla olan eğitim setimiz A birden B ikiye kadar olan konuları içermektedir. Y D S basın Arapçası setimiz gene otuz yedi lira kupon ile. Burada Y D S soruları çözülmektedir ve basın Arapçası dersleri var. Diğer setimiz hikayelerle Arapça öğren. Bu da otuz yedi liradır. Burada kırk üçten fazla hikaye var. P D F'leriyle birlikte hem gramer olarak bazı açıklamalarda bulunuyoruz. Hem de eğer Arapçanızı geliştirmek, konuşmak istiyorsanız bu hikayeleri anlatmaya çalışarak Arapçanızı geliştirebilirsiniz. İyi çalışmalar diliyoruz. Hoşça kalın.